Dur bakalım sen Kız sen tas git. Koca kızım.
Ya baba anne çekecek şimdi.
Kıza laf yok. Kızı seviyorum ben çok.
Koca kızlar.
Boş ver.
Aman Allah'ım ya anasına.
İşte mücadele bu. Yarı final mücadelesiydi Almanya karşısında. Milli takımımız
Deli var başı gibi anasını çeke çeke gel mahvoldu.
70-70 berabere sona erdi karşılaşma. Normal süresi ve 79-78 karşılaşmanın uzatma periyodu sonrasındaki skor.
Ya.
Harun, Hüseyin ve Haluk 5 faul oyun dışında kalmışlardı.
Anne,
İki oyuncumuz eksikti. Mehmet Okur ve Orhun Ene. Hidayet ve Kerem'in sakatlığı olmasına rağmen
Ha, Hülya'dan kimse kapı
He geleceğim diyor.
Şey yaptı.
Bir iş varmış da ondan gitmiş diyor. Geleceğim diyor. Ben çocuk. Onlar
Kız
Bakıyorum. Sen de Terlemişsin.
Tamam baba be.
Şimdi bugün gerçekten herkes basketbol kariyerinde çok önemli bir başarıya imza attı teker teker.
Ayşe'nin kızı da okula gidiyor.
Çok büyük bir mucizeyi gerçekleştirdik.
Hadi öpeceğim aletini söndürme
Herkes
Ev yakın olacak Ayşe bak ona gösterip duralım.
Basketbola inanılmaz emekleri var Sayın Ünlü'nün.
Oturup dursun.
Herkese herkes biliyor.
Ama benim seni çekiyor.
Ve devam ediyor 12 dev adam.
Türkiye finale çok yakıştı. Yakıştı.
Baba.
İnşallah şampiyon olacağız.
Kalk seni kız yaparken çekecek.
Çekmiş bile.
Bu seyirciyle, bu sporcuyla biz şampiyon olacağız. Türkiye bu tarihi fırsatı kaçırmayacak.
Abla babana bir şey söyler
öyle bekliyoruz sporcular.
Peki şampiyonun sonunda 12 dev adama sürprizlerimiz olacak mı?
Ben koca kızımı çekiyorum belki.
Çok sürpriz var. Çok sürpriz var.
Evet, çok sağ olun. Evet, Sayın Bayram, siz de bu mükemmel zaferi, bu büyük zafer yaşadınız bugün Abdi İpekçi'de. Neler söylemek istersiniz?
Yani İstanbul Bölge Müdürü olarak şu anda en mutlu olduğum bir zamanı yaşıyorum, bir anı yaşıyorum. Ülkemiz için, ilimiz...
Hepsini içme lan.
Lan boğazını aldıracak hep.
Benim boğazını aldım. Ayıp da yok musun?
Ulan.
İş dedim ben sana.
İki yudum içtik. O da hepsini.
Allah bereket versin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ellezâ temena ve segâna ve cealna minel müslümin. Nimeti Allah, bereket Allah, şefaat ya Resulallah. Devam devlet nasip cennet ölenler ruhu senin baki devam selam ecin soframızın bereketi için. Allah rızası için. El Fatiha.
Ne oldu Ramazan? Aha Mehmet bakkala gitti. Mehmet'i çocuğu şişeyi bitirmiş de şişenin yerine şişe koyacakmış. Benden habersiz. Koyup içmedim ben. Gözden zaten parlayıp duruyor. Ne gerek var iş etme. Onu da yaptı. Enişte yakmıyor mu? Yakıyor.
Hayır, ama ben ne diyorum mesela hani azına indirdim yani. Azına indirdim.
Enişte ağzın aynı abim demesi yudum içmese yudum içecek. İçerse ama kendi bilir devam.
Hayır, İçmezse daha iyi yani. İçmezse daha iyi. Yani içerse diyorum aza indir. Yani toplum olayını kaldırmak gerekiyor. Ben öyle dedim ya. Ben kendi kendime söz verdim. İkinci bir kişi olursa içki içmeyeceğim dedim ben ya. Ve rahatladım.
Bak sabah ne dedi?
Huzura çıktım.
Bütün arkadaşlar vardı. Bütün arkadaşlardan içki içtik. Yani muhabbet çok güzeldi. Bakan filmi bakan götü de bir arkadaşlarına seyret. Siz hiç böyle yapan var mı diye bir de onu gözüne ne?
Gözlerini çekiyorum, güzel gözlerini.
Onun iki gözünde var, senin tek gözünde.
Beni çekme amca yeter.
Hadi gel.
Hadi dinliyoruz.
Evet Ramazan Bey. Yorumunuz? Evet, kamerayı kıracağım ben sonra burada.
Evet sadece bu mu?
Kırdın mı yandın oğlum.
Aleyhinizde delil olarak
Bizim şeyimiz o, ekmek teknemiz. Adam para kazanıyor onunla.
Olan parayı kazandınız bana.
Kazandık tabii 60.